Herkese selam, bugün Granny'nin hikayesini anlatacağım. Destek gelirse sevinirim. iki bin on yedide çıkan bir korku oyunudur. Oynamacı beş gün içinde Granny'nin evinden kaçmak. Bu kaçışlar araba, ev ana kapısı, yeraltı, tüneli kaçmak gerçekleşebilir. Granny'nin iki, üç, dört virgül beş oyunu vardır. iki ve üç ne oyun Dulopal'ın oyunları, iken dört ve beş fan yapımıdır. Granny'nin görünümü. Şimdi oyunun hikayesini anlatacağım. Oyunun Salsa Banana'nın hikayesinden alınmıştır. Sansaray Vahsana Babayak Azrail beş, büyükanne bilinebilir. Kendisi yetmiş yedi yaşında ve iki bin on beş yılında yetmiş dokuz yaşındaki bakıcısına uğradığı için tutuklandı. Kurbanlarını önce uyutur doğrar. Hatta güvenlik kamerasında Granny'nin evinin arkasındaki gölette cesetleri atar. Komşuları Granny'nin aylarca hastanede kaldığını ve şizofren olduğunu söyledilerdi. Ama böylece tutuklarlar fakat hapise değil psikolojik hastanesine yollanır. Görüşürüz.